Arkadaşlar, Recep ayını sizde daha önceki programdan konuşurken dedik ki Allah Teala'nın ayıdır dedik. Başka aylar Allah'ın değil mi? Recep ayında Allah'la olan hukukunu düşün dedik. Ve fragman olarak dedik ki bu programa atıfla şöyle düşün. Allah'la olan hukukumu Celle Celaluhu düşünürsem benim Allah'la irtibatımı Celle Celaluhu sağlayan şey nedir? Hani kabaca diyeceğim, yanlış bir tabir. Şöyle hemen ilk etapta, heh, daha doğru bu. İlk etapta mesela sen beni tanıyor musun diye sorsa arkadaşımız burada. Şöyle bakarım, ilk etapta ne der? Ben Halil. Ben Ahmet. İsmini söyler. Yahu Allah Teala'nın Esmaül Hüsnası var. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Cebbar, El-Halik, El-Kerim, El-Gaffar, El-Gafur, El-Vedud. Allah Teala, El-Vahid. Allah'ın isimleri var. Gel bu Recep ayında Esma-ül Hüsna'yı çakralarını açmak için değil, çocuğunun kız bulması veya erkek bulması, evlenmesi, everilmesi için değil. Aylardır beklediği iş başvurusunun kabul edilmesi için değil. Kocan sana dönsün, kızın sana iyi davransın, hastalıktan kurtulayım diye değil. Onlar da olsun, onlar da olsun. Ama Esma-ül Hüsna'da şu söze maruz kalırsan ne yaparsın? Beni tanıman için benim isimlerimi sana bildirdim. Ondan da ibaret değildi. Beni doğru anla. Ve o doğrulukla, o muhabbetle bana yaklaş diye sana ismimi öğrettim. İsmimi verdim. Bak şu anda sosyal medyada bilmem bile hakaret edeni veya başka birisi başka bir şekilde asıl ismini kullanmıyor. İsmini bilmek bir avantaj çünkü bir yakınlık alameti. Ama bak Allah'a, Allah ücretsiz, külfetsiz, mihnetsiz, nikbetsiz sana ismini öğretiyor. Ve Allah ismini biz ekleyerek, hackleyerek reyting için Esma-ül Hüsna mı olur ya? Allah Teala'yı sabah namazından sonra eğer vaktin varsa o doksan dokuz Esma-ül Hüsna'yı şöyle bir alıp Celle Celaluhu, Celle Celaluhu deyip kendine göre, ya her gün bir isim demiyorum, haftada bir ismin manasını düşünsen. Mesela Allah Teala'nın Rezzak ismini düşünsen, rızık için acaba sana Allah'ın bahşettiği yüz suyunu herkese döker misin? El-Alim ismi şerifini bilsen, O bildiklerinle kurum yapar, kendine göre havalanır mısın? Allah verdi bana bu ilmi, onun ilmiyle. Allah Teala nasıl irtibata geçiyor benimle? Kur'an'la. Biliyoruz tabii. Neyi biliyorsun? Canım işte Kur'an'ı Allah Teala. Tamam onu biliyorsun da Kur'an. Kur'an-ı Kerim. Bakın size biraz tuhaf olacak ama inan ki senin huzurun için okuyacağım. Bak Kur'an-ı Kerim'de, şimdi ilk önce böyle söyleyeyim ki hepiniz dinleyin. Bak bunu dinlersiniz. Nazar ayeti. Heh, nazar ayeti. Şimdi arkadaşlar sesi de açıyorlar. Hani nazar ayetini okuyacağımdan dolayı. Hadi okuyalım peki evimizdeki nazara, ziyana hepsine gitsin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdu'llezîne keferû leyuzliqûneke biabsârihim lemmâ semi'u'z-zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Resulullah Efendimizin ayet okumasına bile tahammül edemiyorlardı. Tam tabiri bu. Tabii kitaplarımızda basit ifadeleri kullanmamak için kitaplara koymuyorlar ama Arapça olarak baktığında kuduruyorlardı seni işittiklerinde. Kur'an ayetlerini okuyorsa çıldırıyorlardı. Ve böyle gözleriyle sanki, yani mümkün olsa gözlerinde kancı olsa, hani var ya X ışını var, yapıyor, yakıyor falan. O hani süper kahraman falan filan diyorlar. Yakıyor falan gözüyle, şş, lazer ışını falan. Bir de odaklanma hareketi var, hastasıyım. Böyle bakarken yapmaz, bir de ekstra kaşlarını kısar böyle falan diye. Mümkün olsa gözlerinde bıçaklar olsa, silah olsa, kurşun olsa gözleriyle seni oyacaklar. Ve artık böyle kendi cinnetlerini aynada seyrettikleri için deli. Şuna bak, Allah diyor. Mecnun. Bak öyle diyor. Ve yekûlûne innehu lemecnûn. Gerçekten de deli bu be. Burada şu ekonomik şartlar var. Burada hayatın güzellikleri var. Allah diyor hala ya. Deli. Sizsiniz deli. Yarına sermayeniz çıkacağı belli mi? Şu anda bilmem ne sistemi çöktü dense ne yapacaksın? Yatırım yapıyordun kime? Sana mı? Yarın var mısın? Yok. Çocuğa var mı? Kesin mi? Kesin mi? Yok. Seyretmiyor musun ekonomi programlarını? Biz bu kadar anlattık ama bize güvenerek yatırım yapmayın diye bitiyor programlar. Bu çok akıllıca yatırım. Şu gün ölsem yüzleşeceğim ve şu anda benim yüzüme bakan Allah'ı konuşmak delilik. Peh, çok güzelmiş. Harika akılmış bu ya.
Benim şu anda Allah'ı anmamın günümü hesaplamama mani oluşu var mı? Çocuğumu, çoluğumu, vatanımı, bayrağımı sevmeme bir mania teşkil ediyor mu? İşimi savsaklıyor muyum ben Allah dediğimde? Hayır. Hatta ödüm patlıyor. Patronum görmese bile yapamıyorum. Çünkü gerçek patronum görüyor. Nesi delilik bunun? Allah Teala buyuruyor ki وَمَا هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. Bu Kur'an-ı Kerim, bu okunan ayetler alemlerin Rabbi Allah'ın zikridir. Ve tüm alemleri içine alan ayetlerdir. Bak bu nazar duası olarak okunuyor.